Yok. Kapalı telefonu.
Yok, ben de Efsun'a ulaşamıyorum. Ulaşamıyorum.
Seni anlayamıyorum Pervin gerçekten. Bir insan kızının nereye gittiğini nasıl bilmez? Senin kızın daha ameliyattan yeni çıktı yani. Sen bir annesin. Kızının nerede olduğunu nasıl bilmiyorsun?
Sen oğlunun bir anne olarak nerede olduğunu nasıl bilmiyorsan ben de kızımın bir anne olarak nerede olduğunu öyle bilmiyorum işte. Ay Allah aşkına ya, şimdi şunların konuşmanın sırası mı? Biz bu çocukları nasıl bulacağız?
Ne bileyim ben. Binnur'u arayalım.
Ha.
Binnur'u arayalım.
Ara bakayım.
Ee, daha daha nasılsınız?
Binnur.
Binnur.
Aa, aynı anda. Aa, biz de bazen Efsun'la böyle aynı anda aynı şeylere tepki veriyoruz. Ne güzel ya. Siz kanki olmuşsunuz. Kankişler size. Ne güzel. Ee, oldu o zaman. See you. <laughs>
Dur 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 dur.
Dur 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 dur.
Aa, bakın yine aynı anda yaptınız. Ah sizi kankişler ya. Olmuş bu iş olmuş. Ne güzel ne güzel.
Binnur, bırak şimdi kankalığı filan. Kızım biz seninle ortak değil miydik ha? Ona ne oldu? Sen ondan bir haber ver bakayım bana. Biz seninle olup biten her şeyden birbirimizi haberdar etmeyecek miydik? Bir zamanlar ortaktık evet.
Evet öyleydi. Yani sizin de söylediğiniz gibi dili geçmiş zamanda öyle bir şeyler yaşandı. Doğru. Ama Serpil Hanım yani bu ortaklığımız bizim <laughs> Sevda'yı göndermek üzerineydi. Şimdi Sevda gittiğine göre yani <laughs> gözümüz aydın.
Gözümüz mü aydın? Sen ne diyorsun Binnur ya? Şu gözlerimize bir bak bakayım. Bu, bu gözlerde aymış bir yer var mı kızım ha? Bu gözler kaç gündür uyumuyor sen bunu biliyor musun? Bu gözlerde fer kalmadı fer. Farkında değil misin sen bunun?
Binnur. Bak Efsun'un nasıl bir ameliyat geçirdiğini, nasıl zor bir süreçten geçtiğimizi çok iyi biliyorsun. Filiz hala dışarıda. Lütfen Efsun'un nerede olduğunu söyler misin? Kızımı merak ediyorum lütfen.
Yok yok merak etmeyin ya, merak edilecek bir şey yok. Keyfi yerinde, sıkıntı yok.
Nerede?
Zaten gerçek en saçma yalandan da saçma.
Ne diyorsun Binnur?
Lütfen bize Efsun'un nerede olduğunu söyler misin?
Ee, Çamlıbel köyündeki Alacadağ'ın güneyinden, güney yamaçlarından sola girince karşınıza büyük bir kaya çıkacak. E, o kayayı, e, kayanın etrafından dolanın, dolanın evet. E, düz gidin, sonra bir dere göreceksiniz. O derenin de etrafından kıvranıyorsunuz. E, biraz daha ilerleyip sola dönüyorsunuz. E, sonra karşınıza büyük bir çam ağacı çıkıyor. Heh, o çam ağacını sırtınıza alıyorsunuz, düz devam ediyorsunuz, sağa dönüyorsunuz. Karşınıza bir şelale çıkıyor. Kocaman bir şelale, zaten göreceksiniz. O şelale yine oralarda bir yerde Efsun. Vallahi doğruyu söylüyorum. Vallahi. <laughs> See you.
Bir... Binnur...
Kahramanım benim ya, kahramanım. Allah Allah çıkardı seni karşıma. Kurtardın beni ya buralardan. Sen nereden kaçtın acaba ya? Ha? Üzdüler mi seni, yordular mı? Ne oldu anlat, ne oldu? Neyse Emir abini bulalım. Emir abim bize bakar. Ha? Emir'i gördün mü? Buralardaymış. Ah Emir ah. Beni düşürdüğün şu hallere bak. Atlarla eşeklerle konuşuyoruz artık. Burada kurt vardır, ayı vardır vallahi. Yok yok. Yok şaka yaptım. Kurt falan yoktur ya. <laughs> Şaka yaptım merak etme sen. <laughs> Burada büyükçe bir ağaç varmış gördün mü? Sen de haklısın burada her yer ağaç. Uf, uf, nerede bu ağaç ya? Aha. Ah bak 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 bak. Karavan var orada. Belki de Emir abinin karavanıdır. Öyle bir çınar ağacı falan da yok ama. Şansımızı deneyelim yürü. Hadi. Hu hu. Kimse var mı? Merhaba. Kimse var mı? <laughs> Korkuyor musun? Korkma. Pek bir tekinsiz duruyor ama ne olacak? Gel. Bakalım bakalım. Oh. İyiyim iyiyim. İyiyim. Gel bakalım böyle. Gel kaçma tamam mı? Sakın kaçma. Merhaba. <laughs> Merhaba. Tanrı misafiri.
Buldum. Emir abim buradaymış. Ama şimdi nerede? Emir! Ben geldim. Emir! Neredesin ya? Birileri odun kesiyor galiba. Buldum, buldum. Emir abini buldum.
Efsun.
Ben geldim.
Efsun?
Sana geldim.
Efsun senin burada ne işin var? Beni nasıl buldun?
Sen nereye gidersen git ben seni bulurum ki.
Sen, sen komadan yeni çıktın. Seni dinlenmen lazım.
İyiyim ben, iyiyim. Çok iyiyim, iyileştim. Sen beni merak etme. Ben seni merak ettim. Seni çok bekledim. Neredesin sen? Niye yoksun? Niye buradasın? Ne işin var burada?
Yalnız kalmak istiyorum. O yüzden geldim.
Niye yalnız kalmak istiyorsun? Ne oldu? Ne sıktı senin canını? Babanla mı ilgili? Hadi anlat bana. Ne oldu?
Efsun. Zahmet etmişsin, bunca yolu gelmişsin. Ama ben senin hemen dönmeni istiyorum şu an. Tamam mı? Kimseyi görmek istemiyorum ve yalnız kalmak istiyorum. O yüzden hava kararmadan dön.
Bir dakika, bir dakika. Anlamadım. Sen niye gitmemi istiyorsun? Niye yalnız kalmak istiyormuşsun? Emir bak bana bir şey anlatmadan şuradan şuraya gitmem ha. Söyleyeyim sana. Anlat hadi, ne oldu?
Efsun bak, ben sana bir açıklama yapmak zorunda değilim, tamam mı?
Hı.
Dediğim gibi kimseyi görmek istemiyorum ve yalnız kalmak istiyorum. Sen de hava kararmadan git buradan.
Emir. Allah Allah. Bir konuşabilir miyiz lütfen? Emir.
Emir lütfen bir beklesene ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.